Ben açım. Bu anlarını kalkmadığınız için hepinizi YouTube'a koyacağım. Tamam mı?
Aynen aynen.
Kalkmazsan YouTube'a koyacağım.
Ne şaka yaptım? Şaka yaptım. Benim? Şaka yaptım.
Bugünlük otuz iki derece ve bugün en sıcak günlerden biri. Biz hala kahvaltı edeceğiz. Kahvaltı masasına oturacağız daha.
Tatil. Ama ilk önce banka...
Oo yanıyor, nasıl bindin lan? Of arkadaşlar. Ananı sırtım yandı. Olmaz böyle, ben şu an gidemem. O yandım bu arada ya.
Ben de yandım şu anda.
ya. Bilerek miydi? Beni istemiyorsanız söyleyin.
Of, direksiyon yanıyor. Neydi havayı kontrol eden?
Termometre.
Hayır ya, melekten bahsediyorum, gerizekalılar.
Meteoroloji.
Havayı kullanıyor diyorum.
Hikaye.
Yaslanamıyorum şu an ve tutunamıyorum da. Her şey çok kötü şu anda. Kızdı. Ay.
Hayır, kaç gündür aynısını diyorsun mal.
Abi kanka çünkü bana çok absürt geliyor. Nasıl olabilir lan, biz dostlarla giriyoruz. Adam ama iki bin sekizde giriyor ya.
Golf.
Ama ağlayacaktı, fark ettin mi?
Kamerayı şu an sevmedim. Ama kaç gündür aynı şeyi yapıyorsan haklı biraz. O yüzden hatchback'lerde öyle. Bu sedan uzun ya bu.
Tabii İşte biz onunla sedanların yerine giriyorduk.
Bu hatchback. Ha.
Onun tek avantajı oydu.
Çok da avantajlı S U V da büyük kanka.
Onun aracı uzun yer zaten. Bu mu senin pilav? Ben daha dalga geçerdim, ağlayacak. Çağla. Tetiklendi değil mi? Canımı söylüyorum. Ben şimdi denize girerken böyle lop diye gireceğim, tamam mı? Sen böyle çekeceksin sonra süper görüntüler. Deniz kızı gibi şöyle çıkacağım falan, onları çek, tamam mı? Yakınlaşıyor mu mesela uzakta? Deneyelim.
Ve net çekiyor.
Korkunç bu arada. Arkadan dört mü?
Aynı aynı.
Arkadan çek bakayım, döndür.
Aynı kamera dönüyor zaten kanka, hiçbir fark yok ki.
Aynı, aynen.
Aa doğru. <laughs> Kanka benim her şey telefon gibi düşün. Ne yapabilirim hani, olabilir sonuçta.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Ayrılıklar birikti Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi.
Orada ne diyor abi? Reggaeton, rap, pop ya da rock. Ha. Şimdi denize gidiyoruz bugün. Bir özet çekmek istedim. Video böyle çok klip klip oldu. Denize geldik, tatile gelmedik. Oturduğumuz yere çok yakın bir beach'e geldik. Bu her küçük kızın hayali aslında. Arkadaş arkadaşa tatile gitmek. Bilmiyorum. Ya da onlar gitmiştir bence. Ben gitmedim. Bu benim ilk arkadaşlarla denize girişim olacak. Biraz da deniz videolarını izleyin için ferahlasın. Ben size çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Biz girdik. Çok fazla yosun vardı. Böyle bacağınıza dolanan yosunlar. Hani yüzeydekileri geçtim artık. Yüzeyde de çok vardı da. Yosun mu, başka bir canlı mı bilemediğin için bir de tetikleniyorsun. Ama güzel yani dışında. Girdik işte, güneşleniyoruz. Ne yapalım?
Çok güzel duruyor.
Çok komik. Komik. Bakın çok çirkin yosunlar var.
Gireyim şimdi.
E.
Kanka dur ya. Bu değil. Bu biraz güzel.
Değil.
Bu biraz güzel bir taş. Bunlar değil, bu değil. Bence de en güzeli bu.
Evet, bugün denize geldik. Denizimiz böyle. Çok çirkin, yosunlu.
Kamera. Çekemiyorsun onları.
Boktan. Bakın. Keşke koşsak.
Böyle koşu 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 koşu.
Bak ben buradaki insanlardan utanmam. Hala bembeyazım, hiç yanmadım. dört beş saatlik bir sahil maceramız oldu. Güzeldi. Keşke daha uzun sürseydi ama bu kadar.
Bir dahaki daha güzel yerlerde,
Daha yosunsuz yerlerde.
daha uzun süreli yerlerde gelmek dileğiyle.
Bu kadar. Alo. Ne yapıyorsun babacığım?